Ceyhun Erol demiş ki ne olacak bu işin sonu? Var mı bu bir fikrin? Bak neredeyse unutuyordum. Önemli bir konu hakkında da konuşayım sizinle arkadaşlar. Çok garip şu konu, olay çok garip gelmiyor mu size? Normal şartlar altında CHP çıkıp da böyle bir kıpır kıpır yapsa, bir hareketlense ve dese ki erken seçim istiyoruz, erken seçim istiyoruz dese, bırak iktidarı, muhalifler bile güler. Biz de güleriz. Değil mi? Özgür Özel şimdi mesela 2025 yılında ortada hiçbir şey yokken tak diye çıkıp da erken seçim yapsana hadi, yapsana falan dese, işte imza toplayacağım falan dese güleriz normalde. Biz bile güleriz yani. Muhalifler bile güler. Ancak ne olduysa arkadaşlar, normal şartlar altında AKP'nin gülüp geçmesi gerekirken Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı gösterildiği anda neden böyle bir şey oldu bilmiyoruz. Gösterildiği anda bu adamı içeri diplomasını iptal ettiler. Adamı içeri attılar. Bir de şeye denk getirdiler. Tam Cumhurbaşkanı adaylığını ilan edeceği güne denk getirdiler. Kısacası bu adamlar da, yani iktidar da bir sebepten dolayı erken seçim olacağının farkında. Neden dersiniz? Kesin içerilerde bir şeyler oluyor. Yani bir sürü spekülasyon yapılabilir. Bir şekilde hükümetin bozulacağı ve zorunlu olarak erken seçime gidileceği görülmüştür. Ne olduysa belki sonradan açığa çıkar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi birçok insan gene birçok spekülasyon yapacak. Gene bilmeyen adamlar biliyormuş gibi konuşacak. Biz en azından bilmediğimizin farkındayız. Ancak ne olduysa ne bittiyse arkadaşlar çok ilginç bir şekilde iktidar da erken seçim olacağını kabul ediyor şu anda. Farkında mısınız bilmiyorum. Bazen yarım ağızla öyle bir şey olmaz falan diyorlar ama kabul ediyorlar. Çünkü kabul etmeseler güler geçerlerdi. Hatırlıyor musunuz? İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu pek tanımıyorduk o zamanlar. İmamoğlu'nu tanımıyorduk. İmamoğlu aday oldu. Bir iki şov yaptı. Biz dedik ki ya kazanamaz herhalde. İstanbul'u bırakmazlar. Ama ondan sonra bir gördük ki bütün güçleriyle İmamoğlu'na saldırmaya başladılar. O zaman dedik ki lan İmamoğlu kazanacak herhalde. Çünkü kazanacağını bilmeseler bu kadar saldırmazlar. Kazanacağını bilmeseler bu kadar saldırmazlar dedik. Gerçekten de kazandı adam. Şimdi aynı şekilde normal şartlar altında gülüp geçmeleri gerekirken bu kadar olayı büyüt. Bak bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar büyüttüler. Yani normal şartlar altında sal, adam kendi kendine adaylığını ilan etsin, ne olacak? Aday mısın? Hayırlı olsun kanka falan de. Sal geç. Neden bunlar yaşanıyor? Neden bunlar oluyor? Ülke savaş alanına döndü. Neden bunlar oluyor? Demek ki bizim bilmediğimiz bir sebepten dolayı. Bak bu güzel bir şey. Senaryo yazmak güzel bir şey. Neden? Belki sebebi bilmezsin, belki her şeyi bilmezsin ama sebep sonuç ilişkisini bilebilirsin. Astrologlar gibi. Zamanında astrologlar yıldızların işte tanrı falan olduğunu düşünüyorlarmış ya. Bereket tanrısı, bilmem ne tanrısı. Yıldızlar bereket tanrısı falan değil. Ama adam gökyüzünde Orion atıyorum. Orion takım yıldızını gördüğü anda diyormuş ki şu anda ekebilirsiniz. Ekinleri ekebilirsiniz. Neden? Bereket tanrısı çıktı. Ekiyorlar harbiden de o zaman neden? Çünkü baharın habercisi. Orion gece gökyüzünde görüldüğü zaman baharın habercisi. Bahar geliyor anlamına geliyor çünkü. Yanlış bir mantıklamadan ama doğru sonuca ulaşıyor. Bu da onun gibi. Sebebini bilmiyoruz. İstediğimiz bir sebep de uydurabiliriz kafadan. Ama şunun farkındayız. Erken seçim olacak gibi duruyor. Bunun iktidar da farkında. Neden? Agola abi bu boykot işi tutar mı sence abi demiş. Valla onların söylediği şehirlerin çoğuna ben gitmiyorum zaten. <laughs> Diğer arkadaşları bilmem. Diğer arkadaşı bilmem de ben çok uzun süredir zaten dışarıdan şey almıyorum. Kahve almıyorum abi. Bir paket kahve fiyatına bir bardak kahve veriyorlar. Millet buna da alışmış. Bir gün şeye gittik. Bir dinlenme tesisinde, şehirler arası bir yerde dinlenme tesisinde şöyle bir şu büyüklükte bir şey aldım. Biraz daha ufak. Kestane şekeri. Çikolata kaplı kestane şekeri. Bu zaten şu. Ben ve eşime ikimize birden yeter. Hatta biraz daha küçük diyelim. Şöyle falan. İkimize birden yeter. 60 lira verdim. Arkadaş gördü. Oha dedi, o kadarcık şeye 60 lira nasıl verebiliyorsun ya dedi. Ya dedim öyle bir seferlik şekil olsun diye aldık. Ondan sonra gittik bir bardak kahve 100 lira aldı ama. Galiba ben de 50 lira mı ne verdim? Küçük, şöyle küçük bir bardak. Ha ben küçük bardak aldım başka yerden. Ve 50 lira verdim şuna, şu. Bu normal mi? Enes Ultanır Porsche Bugatti almayarak boykot ediyorum demiş. E şey dediler ya Nusret. Öyle mi? Bundan sonra gitmiyor muyuz Nusret'e? Hadi şey. Bence on trollüğüne söyledi. Nusret'i trollüğüne söyledi. Hadi gitsinler Nusret'ten de alışveriş yapmaya çalışsınlar diye. Ama bilmediği bir şey var ki gidip Nusret'ten yemek yedikleri zaman o bizim vergilerimizden gidecek büyük ihtimalle. <laughs> Unsuitable Bachelor. Milli Piyango ve iddia da dahil boykota. Aa evet gördüm onu. Çok üzüldüm ya. Nasıl ben paramı bitiremeyeceğim şimdi Milli Piyango sitesinde? Enes Çaylı. Kahvecileri toptan boykot etmen lazım kesinlikle. Boş tabağı kafaya <laughs> dikerler demiş. Onu yapalım mı? Nusret'e boykota karşıyız. <laughs> Erken seçim olmasa RT aday olamıyor ama demiş. Onun için mi acaba? Belki de onun için. Bu yeni anayasa geçecekti ya. Bak çok ilginç şeyler yaşandı arkadaşlar. Planlarda olmayan bazı şeyler oldu bence. Yeni anayasa geçecekti ya. Ve bu yeni anayasaya CHP'de destek verecekti. Bu saatten sonra yeni anayasa GG. CHP destek vermez. Referandumdan da geçmez abi. CHP destek vermeyecek. Yeni anayasa unutabilirler.
CHP karşı izledi abi kesin bir dille demiş. Ne güzel gündemlerinde yeni anayasa falan vardı. Asri anayasa. Asri anayasa şu anlama geliyor. Herodot Reis çıkar onu söyler. Ya modernlik nedir kardeşim? Modernlik bir adamın sürekli seçilebilmesidir. Ceyhun Eroğlu, Dem destek verse yetiyor mu demiş. Dem de zaten destek verir büyük ihtimalle de yetmiyor bence. Yusuf PKK'nın AKP'ye destek verici günlerimi görecektik. O zaman da demiştim arkadaşlar. İkisi de emin konuşmasınlar. Birbirleriyle ortak olacakları gerekirse günler gelecek demiştik ve geldi. Ahmet Evcimen, açılım V2'deki şartlardan biri dağdakilerin affedilip. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Unutmadan onu da söyleyeyim. Devam ederse bu devran, bu AKP devranı devam ederse olacak potansiyel olarak olacak şeylerden bir tanesi de dışarıdan gelen arkadaşların, dışarıdan gelen düzensiz göçmenler, bunlara vatandaşlık veriliyor ya, bu adamları kolluk kuvveti yapacaklar. O zaman sıçarız. Şu anda çünkü çok fazla polislerin içinde çok fazla Türkçü, bizim kafada çok insan var. Ve gittikçe de artıyor. Bu çok iyi bir şey aslında. Bizim kafada polis çok artıyor. Bakmayın siz. Diğer tür insanların, evet diğer tür polisler de var. Onları görüyoruz zaten ama bizim kafada polisler var. Ve gittikçe de artıyorlar. Bunun şey de farkında. Bizim mahalledeki bir abi de farkında. Kesinlikle bu olacak. Bekçilik, polislik. Bekçilik zaten kafadan. Ve bunlar sokaklarda falan gezecekler. Uygunsuz bulunan çiftleri falan dürtecekler. Ne yapıyorsunuz siz falan diye. Yani baya baya bildiğin İran'ın ahlak polisliğine dönecek olay. O yüzden arkadaşlar, Afganistan'ın eski haline ve yeni haline bakın. İran'ın İslami devrimden, şeriat devriminden önceki ve sonraki hallerine bakın. Bu noktaya doğru gideriz. Ya bu noktaya doğru gideriz ya da bu adamlar biter, direniriz, bu adamlar biter ve çocuklarımıza söyleriz ki eğer bizler zamanında mücadele etmiş olmasaydık sizin için bizler de burası da İran gibi olacaktı, burası da Afganistan gibi olacaktı deriz. Aradaki fark neydi arkadaşlar? Bizler kendimizi ne kadar ezdirirsek bizi o kadar ezebilirler. Biraz da haftanın deep web videoları. Bunu gördünüz mü abi? Millet dalga geçmiş de bu şey olursa, tutarsa eğer, oğlum adam yapmış lan. Mutlaka birileri abi şöyle bir şey olsa nasıl olur falan diye düşünmüştür, adam yapmış lan.
Bu da çok komik abi. Adam algılayamadı.
Lira to USD. Turkish lira to US dollars exchange rate. Okay. And let's look at over 10 years.
Ha bu başka. Bu sadece düşüşü gösteriyor. Bir de bunun başı var aslında. Başı da çok komik. Bak işte Amerikalı olduğu için adam düşüyor gibi gösteriyor. Bizde olsa biz tam tersini görüyoruz. Biz yükseldiğini görüyoruz. Adam büyük hakaret etti sonra yalnız.
Guys, this is worse than Ubisoft.
<laughs> Başı da var bunun ama o bu değilmiş. Başında da şeyi görüyor. Haberleri görüyor. Haberlerde şey var. Erdoğan rakibinin diplomasını iptal ettirdi. <laughs> Nasıl yani?
Üzere oturma. Çünkü bugüne kadar kalkmamak üzere oturanlar bu ülkeye çok şeyler kaybettirdiler.
Burada kime laf atıyor biliyor musunuz? Ecevit'e. Neden? Ecevit iki dönem kendisi seçildi. İki dönem kendisi seçilip başbakan olduğu için. İki dönem arkadaşlar, iki dönem. İki dönem seçilip başbakan olduğu için. Olayın ironisi ve olayın şiirselliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanında kendisi Ecevit'e, daha doğrusu AKP Ecevit'e ne yaptıysa şu anda kendisi o yapılıyor. Ve bunun da farkında. İmamoğlu'nun genç Erdoğan olduğunun farkında. İşte Z kuşağı ama iyi anlamda. İstiklal Marşı'na telif yemeyelim de. Şaka yapıyorum sanıyorsunuz ama normal marşlardan yiyorum. Belki İstiklal Marşı'ndan da yerim. Phoenix Blog abi dış devlete Erdoğan'ın kalmasını mı istiyor demiş. Hayır, bence İmamoğlu'nu daha çok tercih ediyorlar. İmamoğlu Erdoğan'ın ilk halleri gibi çünkü. Emre Öcal. Sence en kuvvetli muhalif milliyetçi aday Muharrem İnce mi? Mansur Yavaş mı? Ümit Özdağ mı? Şu an ve iki sonraki seçim için bir şey olur mu bu cevapta? Yok, tabii ki de Mansur Yavaş. Onu konuşmamıza bile gerek yok. Zaten Mansur Yavaş'ı yaparlar yani. Mansur Yavaş'ı yaparlar da ben ek olarak şeyi çok isterdim. Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olmasını çok isterdim. Hatta Ümit Özdağ'ın, ya benim tercihim bile olsa Cumhurbaşkanı yerine İçişleri Bakanı olmasını daha çok isterdim. Benim tercihim olsa dahi. Mansur Yavaş hem ılımlı diğer milliyetçilere göre yani, evet. O da sert de diğer milliyetçilere göre hem ılımlı hem de zaten belediye tecrübesi olmayan adayı hiç boşuna koymayın bile arkadaşlar. Belediye tecrübesi olmayan adayı hiç boşuna koymayın. Kazanamaz.
Ümit Özdağ'ı severiz. Kazanamaz. Ha hiçbir mesela şu nasıl kazanabilir biliyor musun? CHP de arkasında olacak falan, öyle kazanabilir. Ama hiç gerek yok. Çünkü belediye başkanlığı yapmış adam var. Arkadaşlar neden insanlar bunu çok mu zor bunu düşünebilmek? Vallahi çok zor bir gerçek değil bu. Belediye başkanlığı yapmış, kendisini iyi ya da kötü göstermiş. İlla böyle mükemmel işler yapmış olmasına gerek yok. Dinozor parkı falan yapmış olmasına gerek yok. Transformers park yapmış olmasına gerek yok. <laughs> İyi ya da kötü kendisini göstermiş, kanıtlamış. Bir şekilde kendisini kanıtlamış. İnsan kazanabilir anca. İktidara karşı. Gerisini hiç düşünmeyin bile arkadaşlar. Kimse demiyor ki Aydalı hükümdarı Efe Aydal senin şeker bayramı kutlu olsun diye. Eskiden çocukken ne şeker yerdik ha şeker bayramında. O şeyler vardı, sakız gibi tofi şekerler var ya, limonlu, acayip severdim onu ya. Deli gibi yerdik. Çok yanlış işler yapıyormuşuz abi. Çok yanlış işler yapıyormuşuz. Bak şu an şeyler de o konuda bilinçli ha. Bizim zaten bayramlar hep şey ya, yabancıların bayramlarının böyle bir toplaması gibi. Yeni yılda hindi yapıyorduk. <laughs> O zamanlar öyle bir gelenek vardı. Şu an hala var mı bilmiyorum. Hala yapıyorlar mı yeni yılda hindiyi? Hiç de sevmezdim hindiyi. Belki de iyi yapılamıyor diyedir. Nefret ederdim yani. Dişim basmazdı etini falan. Şu an mesela aldığımız hazır hindi filetolar falan daha iyi ha. Neyse abi. Bu şeyin Halloween'deki şeker muhabbeti. Halloween'de mi lan? Aynen, Halloween'deki şeker muhabbeti. Easter'da var mıydı ya? Yok, Easter'da sadece yumurta vardı değil mi? Evet, onlarda sadece yumurta vardı. Şeker muhabbetin de mesela şekerleri topluyor çocuklar ama yemiyor. Aileleri izin vermiyor. Ve topluyorlar ve yemiyorlardı harbiden. Aileleri izin vermiyor. Belki şey oldukları için de olabilir. Daha böyle Hintli modern aileler oldukları için de olabilir. Billy Hill CHP neden hala Dem'den medet umuyor demiş. Valla bir bilsem abi, bir bilsem. Ben diyorum ya bak, yani sallamalarına saydırmalarına da gerek yok. Hiçbir şey demesinler. Hiçbir şey dememeleri de yeterli. Hani şey diyorlar, Kürt oyları alamayız. Tamam o zaman tamam sallayın ya da saydırın demiyorum ki. Hiçbir şey demeyin. Hiçbir şey demeseniz gene verirler ki zaten. Ha, Dem tayfa vermez, o ayrı mesele de. Normal Kürtler verir. Mine. Oy almak için yapsa bir kere iki kere söyler, her konuşmada söylemek garip. Evet ya. Evet abi, çok ilginç bir şey yani. Ne bileyim. Hayır, diğer mesela diğer etnik şeyler falan böyle romanlar falan sinirlenmeyecek mi? Abi biz de varız. Tanju Özcan demiş ki bu kadar olayın üzerine şaibeli kurultay diyen Kılıçdaroğlu. Şaibeli kurultay mı demiş o? Eğer tekrar genel başkan olursa 29 yıllık partimden istifa edeceğim demiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sergilenen vandallıkların binde biri Batı ülkelerinde yapılsa görün bakın bunları yapanların başına neler geliyor. Emin ol siciline işliyordur, bir daha memur olamıyorlardır abi. Hollanda'da falan öyle. Şey yazmışlar. 4-5 gündür binlerce insanla birlikte yürüyen sokak köpeklerinin kimseye saldırıp yaralamaması.
Birincisi tek başına yürüyen insanlara saldırır toplu köpekler. Ben daha önce de söylemiştim abi. Bu insanlar böyle atıp tutuyorlar. Bir kere benim, şöyle göstereyim. Bir kere benim çağrıma uyup da boş araziden tek başlarına geçmediler. Hala bekliyorum. Bizim geçmek zorunda olduğumuz boş araziden tek başınıza geçin lütfen. Bekliyorum. Bu bir. İkincisi, işin daha da komik yanını biliyor musunuz? Daha yeni 1-2 gün önce trafikte iki tane köpeğin, ki bu yürüyüşlerdeydi. Yürüyüşlerde, yanlış hatırlamıyorsam yürüyüşlerdeydi arkadaşlar. Yürüyüşlerle alakası yok gerçi de, çünkü bu şey taşıyan, arabasıyla çuval taşıyanlar var ya, çöp toplayanlar. Koskocaman arabaları oluyor, şeyleri oluyor, çuvallı araba, biliyorsunuz değil mi onu? İki köpek direkt ona saldırdılar. Köşesinden tuttular çuvalı, çektiler, çektiler, çektiler falan böyle iki köpek. Arkasından saldırıp. Biz arabadaydık neyse ki. Arabanın içindeydik biz. Yok, yürüyüşte değildi bu. Normal. Daha bunu gördük. Bunu gördükten 2 gün sonra şu muhabbet. Tabii ki toplu insanlara saldırmayacaklar abi. Echelon the Fountain demiş ki köpekler dua edin. <laughs> Hiç sokağa çıkın emri vermiyor demiş. Konuyla tamamen, tamamen alakasız bir şekilde. Harbiden öyle ha bu arada. Bir video seyretmiştim. Bir diktatörden bahsediyor. Idi Amin diye. Idi Amin. Biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçek Amin Reis. Gerçek Amin Reis. Idi Amin'i bilen Uganda'nındı değil mi o? Pol Pot Kamboçya'nın. Bir şey diyeyim mi abi? Üçüncü dünya ülkesinde diktatöre hiç çekilmiyor. Ne bir yayılmacılık yapabiliyorlar. Ne hani diktatörüz ama ülkeyi de güçlendiriyoruz şey gibi, Çinliler falan gibi böyle. Hiçbir şey de yapamıyorlar. Sadece güçte kalıyorlar. Ülkelerini batırıyorlar. Ülke battıktan sonra Tanzanya'ya saldırmışlar. Onu da becerememişler. Abi 3 şey çekilmiyor biliyorsunuz. Birincisi Fransızın, Avrupalı'nın cahili. Onu konuşmuştuk. Avrupalı'nın cahili hiç çekilmiyor. İkinciyi söylemeyeyim, linç yerim. Üçüncüsü de 3. Dünya ülkesinin diktatörü. Sen neyine diktatörlük yapıyorsun kanka? Diktatörün bile hayırlısı demiş. Billy Healy, Ümit Hoca'nın açlık grevinden falan bahsetmesi bana bir tur bitkinlik gibi geldi demiş. Evet, açlık grevi olayı çok saçma ya. Niye öyle bir şey yaptı ki acaba? Onun psikolojisini tabii ki anlayamayız da. Çok mantıksız. Umarım vazgeçer ya. Umarım vazgeçtim der. Mine açlık grevi değil boykot yapıyorum dedi. Ya bir de şu da önemli tabii. Yani orada da adamın yemeğine ne koyuyorlar ne karıştırıyor o da belli değil. Umarım tesadüfi bir şekilde başına bir iş gelmez. Sağlık sorunu olmaz. İçeri girenlerden bir tane sağlık sorunu sebebiyle çıkmak zorunda kaldı. Hastaneye kaldırıldı. Maalesef. Can Artus, YouTuber'lara RTÜK lisansı. Aynen aynen kanka. Sıra bize de gelecek mi o konuda bilmiyorum. Ne yapanlara lisans istiyorlar bilmiyorum. Onlar şimdilik habercilerden istemişler. Bakalım göreceğiz. RTÜK'ün öyle bir şeyi yok. Giderim ben de Kick yayını yaparım. Öyle yaparlarsa giderim Kick yayını yaparım abi. Lisans alsam onu da iptal ederim. Böyle lisans ücretleri de 1 milyon lira falan.
Sosyal medya içerik üreticisi diye bir meslek çıkardılar. Kendilerine bile ait olmayan YouTuber'lık lisansı. Aynen kanka. Hayır, sırf kıllığına şey yapabilirler. Sen alacaksın 1 milyon TL vereceksin. İstediklerini desinler abi. Ama aradaki farkın ben ne olduğunu bilmiyorum. Yani Fatih Altaylı'ya ve Flu TV'ye neyi bahane ederek onu dayattılar onu ben bilmiyorum. Ancak şu anda zaten sosyal medya içerik üreticisi diye bir şey var. Ve biz resmi olarak sosyal medya içerik üreticisi diye geçiyoruz. Ve bizden zaten %15 kesiyorlar. Binlerce binlerce lira kesiyorlar her ay. Birçok kişiden çok daha fazla biz şey veriyoruz. Vergi veriyoruz. Şu sebepten dolayı bizim çünkü masraf gösterme şansımız yok. Masraf olsun olmasın fark etmiyor. %15 kesiyorlar.